Adım Merve. Üniversite öğrencisiyim. Bu hikayeyi anlatmamın tek sebebi şu: Siz benim gibi olmayın. İkinci sınıfta yurttan ayrılıp okulun arka sokağındaki küçük bir daireye taşındık. Zaten İstanbul'da ev bulmak zor. Üç kişi birleşince anca alt katı nemli, camı küflü bir daireye razı olabiliyorsun. Ev arkadaşlarım Büşra ve Zeynep'ti. İkisi de benim gibi Anadolu'dan gelmişti. Kalabalık ailelerde büyümüş, hayatı hep başarmaya odaklanmış kızlardı. İlk haftalar çok güzel geçti. Birlikte makarna yapıyor, sabaha kadar film izliyor, pazartesi derslere geç kalıyorduk. Ama her şeyi değiştiren şey onunla tanışmam oldu. Adı Alp'ti. Aynı bölümden, bir üst sınıftandı. Yüzü sertti ama gözleri yumuşaktı. Ders çıkışlarında aynı koridorda yürürken kalbim hızlanıyordu. Ama onun bir sevgilisi vardı. Ben bunu duyduğumda içimde bir şey ezildi. Ama vazgeçemedim. Sadece içime attım. Geceleri odama kapanıyor, sessizce onun fotoğraflarına bakıyor, kendi kendime senaryolar yazıyordum. Bir gün Büşra kapımı çaldı. "Ne zamandır moralim bozuk," dedi. Anlattım. "Unut onu," demedi. "Yapma etme de demedi. Sadece şöyle söyledi: "İstersen birini tanıyorum. Bağlama işi yapıyor." Ben gülüp geçmeye çalıştım ama o gece çok uzun sürdü. Zeynep de mutfaktan seslendi. "Bak ben inanmam ama yapan çok var. Deneriz, ne kaybederiz ki?" O kadar yorgun ve çaresizdim ki kabul dedim. Büşra bize ne yapacağımızı anlattı. Bir kağıda ismini yazacakmışım, içten niyetimi ekleyecekmişim ve üç tel saç. "Tamam," dedim ama sonra ekledim. "Benim saçımı sen nasıl bulacaksın ki?" Büşra gülümsedi. "Zaten hazırladım bile. Banyodaki tarakta hepinizin saçı vardı." Sanki önemsiz bir şeymiş gibi söyledi. Ben de düşünmedim. Cuma gecesi, mumlar, tütsüler, sessizlik. Büşra büyüyü okudu. Ben sadece oturdum izledim. Zeynep bir yandan gülüyor, bir yandan da ürperiyordu. Törenin sonunda saçları bir keseye koyup pencere önüne bıraktık. İlk gün hiçbir şey olmadı. Ama o gece rüyamda Alp bana baktı. Uyanınca bile kokusunu hissettim sanki. İkinci gün evde bir gariplik başladı. Musluk gece gece kendi kendine akıyor, bulaşıklar çatırdıyor. Zeynep, "Karabasan gördüm," dedi. Büşra sessizdi. Sanki başka biri olmuş gibiydi. Gözleri kan çanağı gibi, elleri hep titriyor. Üçüncü gün ben Alp'i okulda gördüm. Ama bana hiç bakmadı. Tam tersine, o gün sevgilisiyle sarmaş dolaş geçmişti yanımdan. İçimde öyle bir ezilme oldu ki anlatamam. Büşra akşam bana sordu. "Oldu mu?" "Hayır," dedim. Gözleri tuhaftı. Bir şey saklıyordu sanki. O gece
Tüylerim diken diken uyandım. Çünkü odamda biri vardı.
Gölgeydi ama nefes alıyordu. Beni izliyordu. Sanki büyü tutmuştu. Ama yanlış kişiye. Sabah olduğunda banyoda Zeynep baygın bulundu. Tüm aynalar buğuluydu. Oysa sıcak su açılmamıştı. Büşra'ya bağırdım. Ne oluyor bize? Ne yaptık biz? Ama o sadece gülümsedi. Her şey olması gerektiği gibi. Artık geceleri yalnız kalamıyordum. Duvarlardan tıkırtılar, camlarda silüetler. Zeynep kriz geçirip evden ayrıldı. Ailesi onu zorla aldı götürdü. Gece yarısı aynalarla konuşuyor, tırnaklarını yiyor, dediler. Büşra bambaşka biri olmuştu. Her gece mum yakıyor, kendi kendine dualar mırıldanıyordu. Artık neredeyse hiç konuşmuyorduk. Bir gece kapısını açtım. Odanın ortasında yerde çıplak diz çöküyordu. Ağzı kan içindeydi. Ve bana dönüp dedi ki, o sadece sana gelmedi. Bizi üçümüzü de gördü. Ama sadece birini aldı. Ben onun adını yazmadım Merve. Şokla sordum. Ne? Kimin adını yazdın? Gözlerimin içine bakarak fısıldadı. Ben de Alp'e aşıktım. Sonraki sabah Büşra'nın cansız bedenini buldum. Yatakta değil, banyoda. Taraktaki saç telleriyle boğulmuştu. Ben deliriyordum artık. Annem dayanamayıp beni köye getirdi. Köyde herkesin uzak durduğu bir kadın vardı. Münevver Ana. Gözleri görmüyordu ama beni elime bakarak tanıdı. Hiçbir şey söylemeden şöyle dedi. Bu saçlar üç kişinindi ama sadece biri niyet etti. Diğer ikisini karıştırdı. Cin üçünüzün niyetini karıştırdı ve en güçlüsünü aldı. Dona kaldım. Nasıl yani dedim. Taraktaki saçları ayıramaz artık. Ruhlar karıştı. Seni kurtarmanın tek yolu onunla evlenmen. Yoksa seni de alacak. Ben o gece cinle ruhsal bir evlilik yaptım. O günden beri yalnız değilim. Ama özgür de değilim. Sadece yaşıyorum ve her gece rüyamda tarak fısıldıyor. Seninkini değil, sizin üçünüzü seçtim.
Abone ol ve yeni dosyadan önce uyarı al. Çünkü bazı karanlıklar asla uyumaz.